Selamlar değerli dostlar. Tabii uygulamasında e, tabii hesabınızı nasıl silebilirsiniz bunu göstereceğim. Şu anda uygulamaya girdiğimizde, hesabımıza giriş yaptığımızda sağ alttaki profile geldiğimizde burada hesap bilgilerini seçeceğiz. Daha sonra en altta hesabı sil kısmı e, yer alıyor. Burada hesabı silmek istediğimizde devam et e, kısmı burada yer alıyor. Tabii ki diyor ki devam etmen halinde hesap bilgilerin, profil bilgilerin ve izleme geçmişin geri alınmamak üzere silinecektir diyor. Bunlar e, bunları siz okuduktan sonra dilerseniz tabii hesabınızı e, buradan silebiliyorsunuz. Dediğim gibi burada hesap bilgileriniz, profil bilgileriniz ve izleme geçmişiniz geri alınmamak üzere silinecektir diyor. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda tabii hesabınızı tabii uygulamasından nasıl e, silebilirsiniz, bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsınız. Sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Umarım videomuz yararlı olmuştur, işinize yaramıştır. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.